Rasim Özdenören, Banliyö Treni, Sezai Uğurlu'ya. O da kendini tren sanıyor. Dışarıdan bakıldığında gerçek trenden farkı yok. Lokomotifse lokomotif, vagonsa vagon. Ne istersen onda da var. Ama itiraf etmeliyim ki ona tren olma işlevini yüklemenin sorumluluğu bana ait. Daha şu yakın zamanlara kadar... Neyse, geçelim. Trene binmeyi, bir tren yolculuğu yapmayı isteyen bendim. Her gün yanı başımdan geçen banliyö trenini gerçek tren sanan da bendim. Bunun içindir ki tren yolculuğu yapmayı canım çektiğinde her gün önünden geçtiğim banliyö istasyonuna uğramaktan kendimi alamadım. Yıllardır o istasyon orada dururdu ve ben bu istasyonun yanından geçerdim. Ama bir kez olsun bu istasyonun içine girmek, bir bilet almak ve o banliyö treni nereye gidecekse oraya kadar gitmek aklımın ucundan bile geçmemişti. Kendimi birden o inbin tıkırtılarının içinde buldum. Banliyö treni ikide bir duruyor. Yolun bir kesiminde hız yapıyor ve o anda gerçek bir trenin çıkardığı bütün sesleri çıkartıyor. Yoldaşım birazdan trene binecek olan o yaşlı görünümlü köylüden söz açıyor. O adam bir elinde ayaklarından sıkıca tuttuğu tavukla trene doluyor. Tavuk baş aşağı şaşkın şaşkın trene ve dünyaya ve yanından geçen pantolonlara, eteklere bakıyor ve tevekkülünü bozmuyor. Tavuğun ayakları naylon bir iple birbirine sıkıca bağlanmış. Bunun böyle olduğu, tavuk yere, adamın oturduğu tek kişilik kanepenin altına bırakıldığı zaman anlaşılıyor. Adam tavuğun yanına bostandan yeni toplanmış zerzevatını bırakıyor. Zerzevat büyükçe bir çıkının içinde. Çıkının bağ yerinden patlıcanın moru, kabağın açık yeşili seçiliyor. Besbelli, adam konduda yaşayan kızının ziyaretinden dönüyor. Ona çifte kavrulmuş lokum, annesinin evde yaptığı çöreklerden mendil, çorap ve nakış örnekleri götürüyor. Dönüşte de kızın bostanındaki taze zerzevattan toplayıp getiriyor. Karısıysa bu yüzden adama kızıyor. Bunları getirmek için mi gittin oraya diye çıkışıyor. Ama tavuk kızından değil, onu yol üstünde rastlantıyla gördü ve aldı. Tavuktan anladığını düşünüyor ve başkalarının da onun tavuktan anladığını düşünmesini istiyor. Öyleyse biz de öyle olduğunu düşünelim. Banliyö treninde herkes birbirini tanıyor. Herkes kimin nerede binip nerede ineceğini biliyor. Davetsiz yolcuya sık rastlanmıyor. Yabancı yolcu hemen ayrımsanıyor. Herkes ona yardım etmek için neredeyse fırsat kolluyor. Ona gelince o elbette bu trenin yabancısı olduğunu kimseye sezindirmek istemiyor.
Nasıl olsa son durakta inecektir. Gideceği yeri ve ineceği istasyonu bilen birinin rahatlığı içinde hem güzergahı seyrediyor, hem trende olup bitenleri gözlüyor. Banliyö treni ancak gerçek trende işitilebilecek o uzun, firaklı, hüzün dolu düdüğünü öttürüyor. Menzile doğru puf puf son sürat yol alıyor. Rasim Özdenören, Kuklacı. Kendimi birden olmadık bir öykünün içinde buldum. Bir ziyaretten dönüyordum. Hava bulanıktı. Her yan birbirini tanımayan insan yığınıyla doluydu. Her zamanki yolumu izliyordum. Kentin merkezine yaklaşırken ortalığın biraz tuhaflaştığı sezinleniyordu. Ama bu tuhaflık hiç de bazı polislerin yolumu kesmesini bekletecek gibi görünmüyordu. Ama yolum kesildi. Trafik işaretleriyle ve bir de yolun ortasına yanlamasına park edilmiş bir polis arabasıyla. O dirseği dönersem her zamanki güzergahıma ulaşacağımı sanarken yanılıyordum. Sonradan anladığım kadarıyla kentin ana meydanına çıkan yollar tutulmuştu. Bu olağanüstü durumun sebebini öğrenmek üzere arabamı yavaşlattığımda düdüklerini öttüren polisler oradan derhal uzaklaşmamı işaret ettiler. İşaret edilen yönde yoluma devam ettim. Trafiğin sıkıştığı noktada arabanın camını indirerek oradaki sivil birine ne oluyor diye sorduğumda eliyle müpem bir işaret yaptı. Elini şöyle bir yarım daire çevirerek başını yana salmanın anlamı acaba ne olabilirdi? Ah, bu işaretin kentin ana meydanında bir gösteri yapıldığını anlattığını keşke o zaman anlasaymışım. Demek benim böyle bir gösteriye katılmam önlenmek isteniyordu. Ama neden? Bırakılsaydım ben de herkes gibi orada slogan atar, atıp tutardım. Gösteri yapanların kim olduğu önemli değildi. Sonunda hepsi benim hemşerim oluyordu ve benim onlarla paylaşabileceğim ortak bir şeylerimin bulunması denli doğal bir şey olamazdı. Ama gösterinin dışında bırakılmak zorunda kalmıştım. Gösterinin dışında kalmak zorunda bırakıldığım üzerine düşünmeye başladım. Benim içinde yer almadığım bir gösterinin ne kadar içe sinebileceğini, gösteriye katılanların bensiz neleri eksik bırakabileceğini merak ettim. Aynı anda bu gösteriye katılanların ne kadar katılabildiği aklıma takıldı. Orada belki binlerce insan şu anda bağırıp çağırıyor, hak arama temrininde bulunuyordu. Ama acaba gösteriye katılanlar kendi adına mı hareket ediyordu? Onları böyle davranmaya sevk eden saik neydi? Acaba gerçekten her katılımcı kendi zatını mı temsil ediyordu? Yoksa hepsinin birlikte oluşturduğu topluluğun temsil ettiği anlam, onların tek tek oluşlarından farklı bir yere mi göndermede bulunuyordu? Yoksa herkes bir kukla mıydı?
Yolum kesildiği için ben bir kukla olmaktan kurtarılmış mı oluyordum? Benim kuklacım kimdi? Çünkü kuklalar durduk yerde oynamazdı. Onların bir oynatanı olurdu. Kimdi kuklacı? Kuklayı değil de kuklacıyı hedefleyecek olsam onu nerede bulacaktım? Nerede? Rasim Özdenören, Palyaço. Palyaço, ah bu sözcük, sırnaşık, menfur bir yılışıklıkla etrafa çamur saçıyor. Öyle bir densizlikle kıstırıldım ki kuytularda yakınanların bu kıskaç karşısında suspus olmasına çıldırıyorum. Bu gece kar yağmıyor. Eskiden böyle gecelerde kar yağardı. Kentin aklı başında sayılan orta yaşlı sakinleri bile karlı havalarda maytap seyretmek için kentin görkemli alanlarına koşuştururdu. Penceremden dışarısını seyrediyorum. Sokaktan bir köpek sürüsü savuşuyor. Aç oldukları anlaşılıyor. Kör, ayaz karanlıkta rahvan bir koşuşla sokak aralarına dalıyorlar. Birazdan havlamaları kentin iç karartıcı berrak göğüne yerleşecek. Ocağın odunları çıtırtıyla yanıyor. Gök apaçık. Ellerimi uzatsam yıldızlara tutunabilirim. İşte birisi kayıyor. Birinin yıldızı kayıyor ve aşağılara doğru süzülüyor. Biliyorum, aşağılar diye nitelenen yükselti, benim bulunduğum yere göre bir başka konumda ve bir başka boyutta o yükselti yukarılara doğru sayılabilir. Acemi sarhoşlar, serseri takılmak isteyen aile çocukları, ipini koparmış kenarlılar, topu birden, bir arada, bir şaşkınlar topluluğu halinde yerlere serilerek, havalara sıçrayarak bağırıyor, küfürler savuruyor. Mütecaviz gürültülerle zıplayıp duruyorlar. Acaba kapı mı vuruluyor? Çan sesini işitmeye başlıyorum. Kentimizin saatleri artık çan sesleriyle uyarıyor insanları. Saate bakmalıyım. Allah aşkına, saat kaç? Odamın kapısını tokmakla zorlayan kim? Bu kırmızı beyaz giysileriyle, bu koyun yününden sakallarıyla ortalarda dolaşan palyaçolar da kim oluyor? Bacaları tekmeleyenler, kapıları zorlayanlar, tabutumuzun son çivisini çakmak için sabırsızlık belirtileri gösterenler. Kim bunlar? Zamanın başına, başlangıç noktasına dönmem mümkün mü? O dönüşü deneyebilir miyim? Denediğimde kendimi sahiden zamanın başladığı noktada konuşlandırmış olabilir miyim? Bilmiyorum, bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Kendimi o baskıcı alçakların yerleştiği uzayın boşluğundan aşağılara doğru bırakarak başlarına bir hışım gibi düşmeyi düşlüyorum.
Rasim Özdenören, Işıklar Sönünce. Kendimi birden sönen ışıkların meydana getirdiği karanlığın ortasında duyumsuyorum. Işıklar söndüğünde hasıl olan karanlık daha önce bilinen bir yerse sorun çıkmaz. El yordamıyla neyin nerede olduğu, nereye gidileceği kestirilebilir. Işıklar birden kesilir ve ilk şok. Her şey birden kararır. Ne yön kalır, ne yön duygusu. Ortamın yeniden keşfedilebilmesi zamana bağlıdır. Önceden mevcut olmakla birlikte duyulmayan bazı sesler duyulmaya başlar. Dışarıda ay ışığı vardır. Fakat onun mevcut olduğu unutulmuştur. Şimdi yeniden fark edilmeye başlar. Dahası zaman fark edilir hale gelir. Üzerimizdeki etkisi görülür olur. Oysa çiğ elektrik ışığının altında zaman bir saatin mekanik işleyişine denk tutulmuş ve bir saatin işleyişine mahkum edilmişti. Şimdi o da zincirinden boşandırılmıştır. Belki de karanlığın doğal olarak bulunduğu bir yerde, yapay ışıkla elde edilmiş aydınlıkta görünenden daha çok şey görülebilmektedir. En azından dikkat daha uyanık bulunmaktadır. Öyleyse yapay ışıkla aydınlatılmış ortamda konuşanların aslında göründükleri kadar çok şey gördüklerini ve çok şey bildiklerini kabul etmekte ihtiyatlı olmamız gerekiyor. Işıkların böyle birden söndüğü anları yaşamamız nadir değildir. Öyleyse konuşulanlara dikkat etmek gerekir. Gerçek bir müşahedeye mi dayanıyor, yoksa konuşanın söylediği eski bildiklerine dayanan yeni çıkarımlardan mı ibaret? Eskiden görülmüş olanlar mı doğruydu, yoksa şimdi alacakaranlıkta söylenenler mi? Kabul edilmeli ki alacakaranlıkta görülenlerin bazıları çıplak ışık altında görünmüyordu. Ancak alacakaranlıkta görülenlerin hepsinin gerçekte göründüğü gibi olduğundan nasıl emin olabiliriz? Acaba herkesin her şeyi bildiğine dair olan kanaatimizin taşıdığı doğruluk payı nedir? Ne olabilir? Ne olmalıdır?